Peki çocuklar, bizler alt geçit, üst geçit, yaya yolu, kaldırımlar, ışıklar ve levhalar olarak hayat bilgisi dersini önceden işlemiştik. Bizler trafik ışıklarında kırmızı, yeşil ve sarı lamba yandığında ışıkların bize verdiği mesajı anlamalıyız. Kırmızı yanarsa ve eğer yaya isek yaya geçidinden taşıtların durduğu anda kırmızı ışıkta geçebiliriz. Fakat geçerken muhakkak araçların arasında bir mesafe olmasını dikkat etmeliyiz. Olmasına dikkat etmeliyiz. Karşıya geçtik. Bir bisiklet yoluna dikkatli bir şekilde bir bisiklet yoluna çıkmamalıyız. Duran araçların önünden veya arkasından asla ve asla geçmemeliyiz. Araçları altında hayvan var mı diye, bir kedi, bir köpek var mı diye kontrol edip sonra çalıştırmalıyız. Çünkü hayvanları üzebilir ve onlara zarar verebiliriz. Üst geçitlerden karşıya geçmek çok güvenlidir. Bizler üst geçidi ne için kullanırdık arkadaşlar? Evet, duyar gibiyim. Eğer taşıtların geçtiği yoldan karşıdan karşıya bir geçit yol yoksa üst geçitleri kullanırız ve üst geçitler arabaların bize çarpmaması için daha güvenlidir. Trafik kurallarına muhakkak uymalıyız. Çünkü trafik kuralları bizim can güvenliğimizi sağlar. Trafik ışığındaki yeşil lamba geç demektir. Fakat arabalar için geç anlamına gelir. Eğer sürücüysek geçebiliriz ama eğer yayaysak kırmızıyı beklemeliyiz. Ve kırmızı ışık yandığında, arabalar durduğunda bizler arabalara mesafeli bir şekilde kırmızı ışıkta karşıdan karşıya yaya geçidinde geçmeliyiz.
Trafik kurallarına uymak bizi neyden korur arkadaşlar, çocuklar? Trafik kurallarına uymak bizi kazadan korur ve can güvenliğimizi sağlar. Alt geçitlerin olduğu yer, yerden alt geçitleri kullanmalıyız. Evet, alt geçitlerin olduğu yerden alt geçitleri kullanmamız bizler için daha güvenlidir. Çünkü sadece yayalar alt geçitleri kullanır ve ulaşmak istediği yere ulaşır. Karşıdan karşıya geçer. Taşıtların olmadığı yerden geçmiş olur. Evet. Trafik kurallarına uyalım. Kırmızı ışıkta yayalar durur. Evet, kırmızı ışıkta yayalar durur. Sizce doğru mu? Bence yanlış. Neden? Çünkü kırmızı ışıkta arabalar durur, yayalar geçer. Kırmızı ışıkta arabalar durur. Sizce kırmızı ışıkta arabalar durur mu? Doğru, durur. Kırmızı ışıkta yayalar geçer, arabalar durur. Doğru mu?